Polisler uzanan eller kırılsın! Polise uzanan eller kırılsın! Polise uzanan eller kırılsın! Şehitler ölmez, vatan bölünmez! Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Korkma sönmez bu şafaklarda yüce asacak. Sönmeden yurdumun üstünde güzele solacak adı. Bir milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimin bir ancak.
Uzanan eller kırılsın! Askere uzanan eller kırılsın! Şehidin hakkını helal et bize!
Şehidin hakkını helal et bize! Şehidin hakkını helal et bize!
Bozkurtlar burada, Apo piçi nerede? Bozkurtlar burada, Apo piçi nerede?
Saygıdeğer Emniyet Müdürüm, güzel vatanımın vefakar ve cefakar koca yürekli polis kardeşlerim, Büyük Türk milletinin yiğit mensupları, bugün Kayseri'de çarşı iznine çıkan askerlerimize ve 10 Aralık'ta İstanbul Beşiktaş'ta çevik kuvvet polislerimize yapılan hain saldırıda kaybettiğimiz canlarımız yüreklerimizi dağlamış ve Milliyetçi Ülkücü Hareket'in tüm mensuplarını derin bir üzüntüye gark etmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi Keçiören İlçe Teşkilatı adına şahsi tenzilinizde bütün şühedamıza Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Amin. Emniyet Teşkilatımıza ve Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve şehitlerimizin yakınlarına en kalbi duygularımızla başsağlığı diliyoruz. Mekanları mutlak cennet olan yiğitlerimizin intikamının alınacağına inancımız sonsuz olmakla birlikte başta PKK terör örgütü ve tüm din, devlet, millet, bayrak düşmanı diğer ihanet şebekeleri içinde ivedi bir şekilde en ağır cezalara çarptırılmasını temennisini içimizde taşımaktayız.
Bildiğiniz üzere Milliyetçi Ülkücü Hareket olarak bizler de büyük bir şehit ailesiyiz. Her daim yanınızda olduğumuzu bilmenizi istiyoruz. Vatan, millet uğruna can siparhane gece gündüz, yaz, kış demeden vefakarca çalışan ve çarpışan polisimizin, askerimizin ve devletimizin tüm güvenlik gücü mensuplarını bizler kardeşleriniz olarak tertemiz alınlarınızdan öpüyoruz. Mukaddes şehitlerimize rahmet, saygıdeğer gazilerimize acil şifalar, kederli ailelerine ve siz değerli meslektaşlarına Cenab-ı Hak'tan sabrı cemil ihsan etmesini diliyoruz. Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.